Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, İslam Kalkınma Bankası toplantılarına katılmak için Mısır'a gidecek. Bu iki bin on üç yılında gerçekleşen ve ikili ilişkileri durma noktasına getiren darbe sonrası Mısır'a Türkiye'den bakan düzeyinde gerçekleşecek ilk ziyaret olacak. Peki Mısır'la Türkiye arasındaki ilişkilerde neler yaşanmıştı? Detaylar haberimizde.
Türkiye ile Mısır arasındaki normalleşme sürecinde yeni bir aşamaya geçiliyor. Türkiye'den Mısır'a dokuz yıl sonra ilk kez bakan düzeyinde ziyaret gerçekleştirilecek. Ziyareti Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati yapacak. İslam Kalkınma Bankası toplantıları bu yıl Mısır'ın Şarm El Şeyh kentinde düzenlenecek. üç Haziran'a kadar sürecek üç yüz kırk altıncı İcra Direktörleri ve Guvernörler toplantısına Bakan Nebati de katılacak. Bu ziyaret iki bin on üçte gerçekleşen darbe sonrası ilişkilerin durma noktasına geldiği Mısır'a yıllar sonra bakan düzeyinde gerçekleştirilen ilk ziyaret olacak. Peki iki ülke arasındaki gerilim sürecinde ne olmuştu? Ankara-Kahire hattında her şey iki bin on üç yılında Mısır'daki darbeyle bozuldu. İlişkiler Mısır Cumhurbaşkanı Mursi'nin iki bin on üç yılında Sisi'nin darbesiyle devrilmesi sonrasında gerildi. Yaşanan olaylarda yüzlerce Mısırlı'nın öldürülmesine en büyük tepkiyi Türkiye gösterdi. O dönemde Mısır, Türkiye'nin Kahire Büyükelçisi olan Hüseyin Avni Botsalı'yı sınır dışı etti. Ankara'da buna karşı Mısır Büyükelçisini istenmeyen adam ilan etti. Mısır'da Cumhurbaşkanlığı koltuğuna General Abdülfettah Sisi oturdu. İki ülke daha sonra farklı cephelerde karşı karşıya geldi. Mısır en son Kıbrıs Rum kesimi ve Yunanistan'la birlikte Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki sondaj çalışmalarını engellemek için işbirliği içerisine de girmişti. İki ülkeden yetkililer sekiz yıl sonra normalleşme çabaları kapsamında iki kez bir araya geldi. iki bin yirmi birde Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal, Mısır'ın daveti üzerine Kahire'ye gitti ve istikşafi görüşmeleri başlattı. Ardından bir Mısır heyeti de Türkiye'ye geldi. İki ülke karşılıklı büyükelçi atayarak da normalleşme sürecine katkı sağladı. Bakan Nebati'nin ziyaret kapsamında Mısırlı mevkidaşıyla da görüşmesi planlanıyor.